Merhaba arkadaşlar. Kimya Her Yerde ünitemizin kozmetik kısmıyla devam edeceğiz. Genellikle öğrencilerimizin çok sevdiği kısım burası. Böyle özellikle can kulağıyla dinlerler, soru sorarlar ve çok ilgi çekici, dikkat çekici bir konu olduğu için de benim için anlatmak da çok zevkli bir kısım burası. Evet arkadaşlar, kozmetik dediğimiz zaman insan vücudunun temizlenmesi, dış görünüşünün daha güzel hale getirilmesi, bakımı, korunması ve daha güzel kokması için kullanılan ürünlerin genel adı kozmetik denir diyoruz. Şimdi kozmetik ürünlerinde bulunabilecek bazı katkı maddeleri vardır. Bu katkı maddeleri nedir? Hadi gelin bakalım birlikte. Emilgatörler. Emilgatör dediğimiz zaman yağlı ve sulu kısımların karışmasını sağlarlar. O zaman ne? Kıvamını, yani bir kozmetikteki kıvamını ayarlayan maddemiz neymiş demek ki? Emilgatörlermiş. Renklendiriciler renk verirler. Antioksidanlar oksitlenmeyi önlerler. Ultraviyole ışık emiciler güneş ışığından korurlar. Biliyorsunuz biz güneş kremleri aldığımız zaman arkadaşlar özellikle ultraviyole ışık emici üzerine yazana dikkat ediyoruz ve ona göre güneş kremi ve nemlendirici alırken dikkat ediyoruz. Peki nemlendiriciler dediğimiz zaman cildin nemlenmesini sağlarlar. Koruyucular mikroorganizma oluşumunu önlerler. Parfümler koku verirler. Stabilizatörler dağılmayı önlerler. Çözücüler bileşenlerin dağıldığı ortamı oluştururlar. Biliyorsunuz bunu kız öğrencilerimiz daha bileceklerdir. Makyaj yapmadan önce bazı çözücüler kullanılır. Bunun sebebi de yüzüne sürdüğün herhangi bir kozmetik ürünün daha güzel, daha tok durmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Peki kozmetik maddelerin oluşturabilecekleri zararlar vardır. Bu zararlar nedir? Renklendiricilerde bulunan ağır metaller, genellikle civa, kurşun, böbreklerde ve sinir sisteminde sorunlara yol açar. Kanserojen etki gösterebilirler. Ha, dikkat. Demek ki biz kozmetik, herhangi bir kozmetik ürünü kullanırken bunlara dikkat etmemiz gerekecektir. Koruyucu maddelerden parabenler ve formaldehit ciltte alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Demek ki biz bazı kozmetikleri kullandığımız zaman küçük küçük sivilceler oluştuğunu ya da deride döküntü oluştuğunu görebiliyoruz. Demek ki bu nedir? Alerjik reaksiyonlara sebebiyet verdiğini anlamış olabiliriz. Parfümler solunum rahatsızlıklarına ve ciltte alerjik reaksiyonlara neden olabilir. Kozmetik maddedeki bazı kimyasallar güneş ışığının etkisiyle ciltte yanıklara neden olabilir. Peki bir diğer maddemize bakalım. Bazı emilgatörler ciltte daha geçirgen ve korumasız bir hale getirebilirler. Plastiklerde ve kozmetiklerde yumuşaklık verici bir madde olarak kullanılan ftalatlar cilt tarafından kolayca emilirler ve dolaşıma geçerek böbrek, karaciğer ve üreme organlarına zarar verebilirler. Bunu polimerlerde de kısaca bahsetmiştik hatırlarsanız arkadaşlar. Peki Devam edelim. Kişisel bakım ve estetik amacıyla kullanılan bazı kozmetik ürünleri. Tabii en başına ne geliyor? Parfümler geliyor. Peki biz parfümü neden kullanırız? Güzel kokmak amacıyla kullanılır. Ana bileşeni alkoldür. Doğal esanslardan elde edilebileceği gibi sentetik olarak da üretilebilir. Yapısında genellikle aldehit veya keton türü aromatik bileşikler bulunur. Arkadaşlar aldehit ve ketonları biz on ikinci sınıf organik kimyada ayrıntılı bir şekilde anlatacağız size. Demek ki parfümün yapısındaki bulunan bileşikler aldehit ve ketonlar olarak bilmemiz gerekecektir. Yapısında bulunan maddeler yüksek toksik değerlere sahip olması da bulantı, kusma, baş dönmesi, mide bulantısı, ciltte ve gözlerde tahriş gibi sorunlar oluşturulabilir diyoruz arkadaşlar. Peki bir diğeri kişisel bakım amaçlı kullanılan kozmetik ürünü nedir? Saç boyasıdır. Saçların rengini değiştirmek için kullanılan kozmetik maddesidir diyoruz arkadaşlar. Yapısında ağartıcı, renklendirici ve koruyucu maddeler bulunur. Saç boyalarında ağartıcı olarak hidrojen peroksit. Hidrojen peroksit, bunu ek bilgi olarak söyleyelim. Aynı zamanda çok iyi bir yükseltgen maddedir arkadaşlar. Ve saç dökülmesine neden olabilir. Saç boyalarındaki renklendirici veya koruyucu olarak kullanılan kimyasalların çoğu deri tarafından emilip dolaşıma geçebilir. Bunun sonucu olarak da yanma, kızarıklık, kaşıntı ve saç dökülmesinin yanında sistematik sorunlar da oluşturabilir diyoruz. O zaman kullandığımız boyaların da arkadaşlar kimyasal içeriğini bilmemiz gerekiyor. Peki bir diğerine bakarsak kalıcı dövme boyası diyoruz. Cilt üzerinde yaptırılan dövmeler için kullanılan boyalardır. Kullanılan boyanın türü değişiklik gösterebilir. Amin türü azo boyalar kanserojendir. Yine bir organik bileşimizdir bu da arkadaşlar. Renkli dövme boyalarında ağır metaller bulunur. Bunlar da deri altından dolaşıma geçebilir. O zaman arkadaşlar biz dövme yaptırırken yine ne yapmamız gerekiyor? Dikkatli bir şekilde yaptırmamız gerekiyor. Peki jöle diyoruz. Arkadaşlar jöle biliyorsunuz saçlarda kullanılıyor. Ve jöleyi kullandıktan sonra mutlaka ne yapmamız gerekiyor? Saçımızı yıkamamız gerekiyor. Jöle ne için kullanılıyor? Saça şekil vermek için kullanılıyor. Yapısında bakın polimerler, renklendiriciler, koruyucular ve çözücüler ne yapabilir? Bulunabilir. Jöleyi eğer yıkamadığımız zaman ne olabilir? Saç iplerinde birikerek tortu oluşturabilir. Saç dökülmesine neden olabilir ve kanserojen etki gösterebilir diyoruz arkadaşlar. Peki hemen bir sorumuz var. Sorumuza bakalım. Kozmetik ürünlerindeki katkı maddeleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Renklendiricilerde bulunan ağır metaller sinir sistemi sorunlarına yol açabilir. Bu doğrudur arkadaşlar. Koruyucu olarak kullanılan formaldehit alerjen etki gösterir.
Bu da doğrudur arkadaşlar. U V önleyici maddeler cildi soğuktan korumak için katılır. Arkadaşlar soğuktan korumak için değil, güneş ışığından korumak için kullanılır. O zaman cevabımız ne gelecektir? Ceyhan gelecektir. Bir sonraki sorumuza bakarsak arkadaşlar, yukarıda verilen kozmetik ürünleri ile oluşturulabilecek zararlı etkilerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi jöle dediğimiz zaman jöle ne arkadaşlar? Saç dökülmesi. Doğru ifadedir. Kalıcı dövme boyası, kalıcı dövmeye biz baktığımız zaman bu nedir? Bulaşıcı hastalık riski. Bu da doğrudur. Parfüm baş ağrısı ve mide bulantısı yapabilir. Ağır parfümler kullandığımız zaman baş ağrısı ve mide bulantısına yol açabilir diyoruz arkadaşlar. Evet, kozmetik ürünlerinden hemen birkaç tane örneğimize bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bir kozmetik ürünü değildir? Ruj, kozmetik, parfüm, kozmetik, oje, kozmetik, el kremi, kozmetik. Peki çamaşır suyu neydi? Dezenfekte amacıyla kullanılıyordu değil mi? Hijyen amacıyla kullanılan temizlik malzemesiydi arkadaşlar. Peki hangileri doğrudur diyor görseldeki kozmetik ürün ile ilgili. Bakalım parfüm müdür? Ana bileşeni alkol, doğru ifadedir. Yapısında aldehit veya keton türü aromatik, bu da doğru ifadedir. Kullanılması hiçbir sağlık sorunu yok. Bu yanlıştır. Neden? Çünkü alerjisi olan insanlara baş ağrısı, kusma, midede işte kramplar, kasılma gibi olaylar gösterebilir demiştik arkadaşlar. Peki üçüncü soruya bakalım. Yukarıdaki metinde numaralı boşluklar aşağıdaki kelimeler ile doğru bir şekilde doğru, doldurulduğunda hangisi açıkta kalır? Bakalım. Kozmetikler insan vücudunun dış görünmesini daha güzel hale getirilmesini nedir? Kozmetikler insan vücudunun ne gelebilir arkadaşlar buraya? Korunmasını, dış görünümün daha güzel hale getirilmesini, cildin nemlendirilmesini, zararlı dış etkilerden korunmasını ve güzel temizlenmesini için kullanılan, o zaman ısınma açıkta kalacaktır burada arkadaşlar. Saç boyaları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yapısında artıcı maddeler bulunur. Doğru ifadedir. Saçı besler ve saç teli sayısını artırır. Arkadaşlar saç boyaları saçı besler mi? Saçın dökülmesine de ne yapabilir? Sebebiyet verebilir demiştik. Peki hemen beşinci soruya bakalım. Murat saçlarını şekillendirmek için saydam renkli jel kıvamında bir kozmetik madde kullanmaktadır. Bu maddeler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Jöle diye isimlendirilir. Doğrudur.
Fazla kullanımı saç dökülmesine neden olur. Doğrudur. Saçları temizleme özelliği vardır. Arkadaşlar jölenin saçları temizleme gibi bir özelliği yoktur. Evet arkadaşlar, kozmetik kısmını bitirdik. Şimdi birazdan ilaçlardan bahsedelim. İlaçlar dediğimiz zaman bir hastalığın tanısı ve te- tedavisi için, hastalıkların önlenmesi için değişik yöntemlerle vücuda alınan ya da uygulanan kimyasal maddelere biz ne diyoruz? İlaç diyoruz. İlaçlar vücuda değişik şekillerde ve farklı formlarda uygulanır diyoruz arkadaşlar. Yani nedir? İşte e, kan yoluyla verilebilir, işte ne bileyim ben serumla verilebilir, işte ne bileyim ben ağızdan alınabilir. İlaçlar çeşitli şekillerde uygulanabilir. İlaçların farklı formda olmasının nedenleri varmış. Şimdi hastanın doğru dozu almasını sağlamak, etken maddenin emilim ve dağılım sürecini ayarlamak, ilaçtan alınacak yanıt miktarını ve yanıt süresini ayarlamak, ilacın kötü tadı ya da kokusunu maskelemek, hasta için uygulama kolaylığını sağlamak, etken maddenin raf ömrünü uzatmak, mideyi ilacın etkilerinden korumak, ilacın olası yan etkilerini azaltmak diyoruz arkadaşlar. Ve diyoruz ki ilaçlar katı, sıvı ve yarı katı formlarda bulunabilir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Kimya her yerde. Temizlikte kimya, polimerde kimya, endüstride kimya, kozmetikte kimya, ilaçta kimya. Kimya olmazsa olmaz. Hayatımızın her yerinde kimya var demek ki. Peki hemen bir örneğimize bakalım. İlaçların farklı formlarda üretilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisi değildir? Şimdi ilaçların asıl etki gösteren etken maddesi bir taşıyıcı ortam içerisinde bulunur ve vücuda bu şekilde alınır. Bu nedenle ilaçlar farklı formlarda üretilebilir. Doktorun doz ayarlamasını yapabilmesi doğru değil midir arkadaşlar? Hatta biz ilacı kullanırken bile dozu üzerine yazar, şu kadar şu kadar şu miktarlarda şu sıklıkta alınmalıdır şeklinde. İlacın emilim, dağılım gibi özelliklerin ayarlanması yine doğru ifade. İlacın yan etkisinin azaltılması yine doğru ifade. Şimdi bakalım ilacın kimyasal özelliklerinin değiştirilmesi. Arkadaşlar etken maddenin kimyasal özelliklerini korur. Yani kimyasal özelliklerin değiştirilmesi bunun cevabı olmaz arkadaşlar. Pekala, ilaç formları. Hap diyoruz. Katı formda bulunur. Yutulan, çiğnenen, dil altında eritilen, suda çözünen türleri vardır. Tablet, kapsül ya da draje şeklinde olabilir. Tablet formunda etken madde bir dolgu maddesiyle birlikte sıkıştırılmıştır. Kapsül formunda etken madde midede ya da ince bağırsakta eriyen bir kapsülün içindedir. Draje formunda hapın acı tadını gizlemek ya da midede çözünmesini önlemek için dışı şekerli bir kaplamayla kaplanır. Haplar yeterince suyla birlikte yutulmalıdır diyoruz arkadaşlar.
Peki ilacın şurup formuna bakalım. Sıvı formunda bulunur. Ağız yoluyla alınır. Şeker oranı yüksektir. Bu nedenle şuruplarda mikroorganizma üreyemez. Tablet yutmakta zorlanan hastalar ve küçük çocuklar için kullanımı uygundur. Emülsiyon ve süspansiyon tarzı sıvı formda ilaçlar da bulunur. Bunlar kullanılmadan önce çalkalanmalıdır diyoruz. Peki ilacın iğne formuna bakarsak sıvı formda bulunur. Bir enjektör yardımıyla vücuda uygulanır. Sterildir. İlaç ampul denilen cam bir tüpte saklanır. Kas içine, deri altına ya da damar içine uygulanabilir diyoruz arkadaşlar. Pekala, bir sonraki sayfamıza baktığımız zaman sistematik dolaşıma en hızlı geçen ilaç formudur. Hangi ilaç formu bu? İğne için konuşuyorum. Hasta kendisi uygulayabildiği gibi bir sağlık çalışanı tarafından da uygulaması gerekebilir. Peki bir diğer ilaç formuna bakarsak merhem. Yarı katı formda bulunur. Deri üstüne sürülerek uygulanır. Su oranı fazla olanlara krem, yağ oranı fazla olanlara merhem, yağlı ve koru, koyu kıvamlı olanlara ise pomat denir diyoruz arkadaşlar. Peki hemen bir sorumuz var. Sorumuza bakalım. Katı formdaki ilaçları yutmakta zorlanan hastalar ya da küçük çocuklar için uygun olan sıvı formda bulunan ve ağız yoluyla alınan ilaç formu aşağıdakilerden hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? Tabii ki de şuruptur diyoruz. Pekala. Hemen bir başlığımıza bakalım. Yanlış ve gereksiz ilaç kullanımının zararları. Arkadaşlar yanlış ve gereksiz ilaç kullanımının zararları ne olabilir? Bir kere biz ilacı nasıl kullanmamız gerekiyor? Bir reçete ile birlikte değil mi? Bize gidiyoruz hastaneye. Doktor teşhisimizi koyuyor ve ona göre bize bir ilaç yazıyor ve ilacı reçeteye göre biz alıyoruz değil mi? Yani bilinçsiz ilaç kullanımı yapmayacağız. İlaçları nasıl kullanacağız? Bilinçli bir şekilde kullanacağız. Rastgele ilaç kullanmayacağız arkadaşlar. Peki insan sağlığına zararları nedir? Yanlış ilaç veya yanlış doz nedeniyle hastalık iyileşmez ya da başka sorunları ortaya çıkarabilir. Karaciğer ve böbrek gibi organlar gereksiz yere yorulur. Yanlış yöntemle uygulanan ilaçlar yeni sağlık sorunlarına yol açar. Gereksiz antibiyotik kullanımı sonucu mikroorganizmalarda direnç gelişebilir. Peki çevre sağlığına etkisi nedir bunun? Bilinçsizce çöpe atılan ilaçlar toprak ve su kirliliğine yol açabilir. Bu maddemiz önemli. Bilinçsizce çöpe atılan ilaçlar toprak ve su kirliliğine yol açar. Peki ülke ekonomisine etkisi nedir? Ülkemizdeki ilaç harcamalarının büyük bir kısmı Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden gerçekleştiği için gereksiz kullanılan ya da çöpe atılan her ilaç ülke ekonomisine zarar verir diyoruz arkadaşlar. Evet, hemen son bir sorumuza bakalım. Yanlış ve gereksiz ilaç kullanımı Sonuçlarından hangilerine yol açar? Tedavi süresinin uzamasına tabii ki de yol açar. Toprak ve su kirliliği, bundan bahsetmiştik, yol açacaktır. İlaç piyasasındaki canlılık sayesinde ekonominin, hayır arkadaşlar. Kesinlikle ülke ekonomisine bunun zararı vardır diyoruz. Evet arkadaşlar, kimya her yerde konumuzun kozmetik ve ilaçlar kısmından az çok bahsetmeye çalıştık. Bu kısım genellikle arkadaşlar birazcık genel kültür şeklinde düşünelim. Ve mutlaka testlerimizi çözelim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar. Hoşça kalın arkadaşlar.